Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi Hüsniye'yi izliyoruz arkadaşlar. Kuşlara bakıyor. Kuş mu yakalayacağım bebeğim? Ağzın yüzün ne oldu? Ne bak izliyorsun? Kuş mu gördün? Çok günah, kuşlar olmaz. Mama var, yesene. Yemez misin? Yavruları var arkadaşlar. 5 tane. Kız. Gel bak burada mama yiyelim. Hadi. Gel anneciğim. Efendim? Ne yapıyorsun? Ne oldu o burnuna? Kuş mu yakalayacaksın? Çok ayıp. Olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.